Ey Rabbimiz Yüce Kur'an'ın bereketiyle Alemlere rahmet olarak gönderdiğin peygamberinin hürmetiyle Bizden ibadetlerimizi kabul buyur Şüphesiz ki sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin Ey Mevlamız bizim tevbelerimizi kabul eyle Şüphesiz ki sen tevbeleri çok çok kabul eden ve çok merhametli olansın Bize hidayet ver hak yola ve sırat-ı müstakime ulaşmada bizi muvaffak eyle. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, ve'gfir lena zunubena fazlike ve cudike ve keramike ya ekramel ekramin. Ey kerim olan cömert Allah'ım bizi affet. Ey rahim olan merhametli Allah'ım bizi bağışla. Ey cömertlerin en cömerdi olan Allah'ım. لطف الله بإحسان الله رمز الله اللهم زينا بزينة القرأن وأكرمنا بكرامة القرأن وشرفنا بشرافة القرأن وألبسنا بخلعة القران ويدخلنا الجنة بشفاعة القران وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخرة بحرمة القرأن وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن Allah'ım bizi Kur'an'ın süsü ile süsle. Kur'an'ın kerameti ile bize ikramda bulun. Kur'an'ın şerefi ile bizi şereflendir. Kur'an'ın elbisesini bize giydir. Kur'an'ın şefaati ile bizi cennete koy. Kur'an'ın hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizleri koru, bize afiyet ver. Ey rahmeti ve merhameti sonsuz Allah'ım. بتون أمة محمد عجل مَرْهَمَةَ اللهم اجعل القران لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم. Kur'an'ı bize dünyada yoldaş, kabirde arkadaş, kıyamet günü şefaatçi eyle. Sırat köprüsü üzerinde Kur'an'ı bize nur, cennette yoldaş, cehennem ateşine karşı perde eyle. İhsanın, cömertliğin ve keremin ile tüm hayırlı yollar için Kur'an'ı bize önder kıl. Ey cömertlerin en cömert olan, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Allahümme ehdina bi hidayetil Kur'an ve neccina minel nirani bi kerametil Kur'an ve arfa'i deracatina bi faziletil Kur'an ve kefir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an ya zel fazli vel ihsan Allah'ım Kur'an hidayetiyle bizi hidayete eriştir Kur'an'ın kerametiyle bizi ateşten kurtar Kur'an'ın hürmetiyle derecelerimizi yükselt اي لطف ايسان صايب والان اللهم اكونا نكور ان هرمتنا جنى اللهم اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقضي ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم ابائنا واغفر امهاتنا واصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل اعدائنا La hafiz ehlenna ve amalna ve biladena min jami'il afati vel amrad vel balaya ve sathbit aqdamana wa nsurna kafirin yüce quran hurmetine kalplerimizi temizle kusurlarımızı ört hastalarımıza şifa ver borçlarımızı ödemeye yardım et yüzümüzü ak eyle derecemizi yükselt Babalarımıza merhamet et. Annelerimizi bağışla. Din ve dünya işlerimizi ıslah et. Düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle. Ailemizi, mallarımızı, memleketimizi her türlü afetten, hastalıktan ve beladan koru, muhafaza eyle. Ayaklarımızı sabit eyle. Kafir toplumlara karşı bize yardım eyle. Allahümme belli sevabeme qara'nahu ve nurame televnahu. الى روح سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. والى ارواح جميع الانبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم اجمعين. والى ارواح اله واولاده وازواجه واصحابه واتباعه وجميع ذرياته رضوان الله تعالى عليهم اجمعين. والى ارواح ابائنا وامهاتنا واخواننا واخواتنا واولادنا واقربائنا وأحبائنا وأصدقائنا وَأَسَاتِيدِنَا ومشايخنا ولمن كان له حق علينا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأمات اللهم أكتمز قرآن سوابنا تلاوة التيمز قرآن نورنا أفندمز حضرت محمد صلى الله تعالى عليه وسلم من روحنا والأشتر ve onun kardeşleri olan tüm peygamberlerin ruhlarına ulaştır. Allah'ın salatı ve selamı hepsinin üzerine olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehlinin, çocuklarının, hanımlarının, ashabının, tabiinin ve bütün zürriyetinin ruhlarına ulaştır. Allah hepsinden razı olsun. Hayatta olan veya vefat etmiş olan babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, çocuklarımızın Akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, üzerimizde hakkı olanların ruhlarına ulaştır. Müslüman olan bütün kadın ve erkeklerin ruhlarına ulaştır. Ya kâziyel hâcat ve ya mucibet davat. İstecib bir bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey ihtiyaçları gideren, ey dualara icabet eden Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım merhametinle dualarımızı kabul eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasfun ve Selamun Aleyl Murselin ve Sallallahu Aleyhi Seyyidina Muhammedin ve Aleyhi ve Sahbihi Ecma'in ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin Senin Rabbin kudret ve şeref sahibi olan Rab kafirlerin nitelendirdiği şeylerden uzaktır. Yücedir. Peygamberlere Selam olsun. Allah Peygamber Efendimiz'e onun bütün ehli beytine ve ashabına salat etsin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah rızası için El-Fatiha.